Selamlar, İngilizce seviyeniz nedir?
C bir diye düşünüyorum.
Akıcı şekilde üç dil konuşabiliyorum.
I can speak three languages fluently.
Tamamdır. Tayland'ı iki kez ziyaret ettim.
I have visited Thailand twice.
Cep telefonları günümüzde en popüler iletişim aracıdır.
Cell phones are the most popular uh, communication tools nowadays.
Öğretmenler öğrencilerin potansiyellerini keşfetmelerine yardımcı olurlar.
Teachers help students to discover their potentials.
Son olarak İkinci Dünya Savaşı tarihin en büyük savaşı olarak kabul edilir.
World War Two is considered to be the biggest war in the history.
Mükemmel. Bu arada bayağı iyiymiş İngilizceniz.
Teşekkürler. <laughs>
Nasıl öğrendiniz İngilizceyi?
Ee, küçük yaştan itibaren babam bana çok İngilizce videolar izletti. Yabancı bakıcılar geldi bizim eve falan. Yurt dışına çıktım birkaç kez. Şimdi de İngilizce okuyorum zaten üniversitemi. Öyle.
Selamlar, İngilizce seviyeniz nedir?